Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinize saygıyla selamlarım. Şimdi grup önerimizin konusu şu. Maalesef Türkiye son dönemde, özellikle AK Parti hükümetleri döneminde ama son on yılda belki çok ciddi bir şekilde yolsuzlukla, çok ciddi bir şekilde yurt dışı, yasa dışı bahis, uyuşturucu, insan kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, hatta organize suç örgütlerinin merkezi haline gelme gibi konularla anılmaya başlanmıştır. Dolayısıyla şimdi bunun nedenlerini, gerekçelerini tabii ki açıklayacağız. Dolayısıyla bu konunun meclis gündeminde bir araştırma komisyonu tarafından e, bu konunun görüşülmesi lazım. Temel olarak konumuz budur. Şimdi e, niye böyle bir şey söylüyoruz? Tabii yani bu, bu anılıyor falan diyoruz da bu sebepsiz falan değil. Bakın sadece çok geriye falan gitmiyorum. Son beş yılda e, üç defa e, varlık barışı, sadece beş yılda üç defa varlık barışı adı altında yurt dışından Türkiye'ye para getirmesini sağlayıcı kanun çıkartmış bu meclis, bütün itirazlarımıza rağmen, muhalefetin itirazlarına rağmen. Arkadaşlar, özellikle yeni arkadaşlar için söylüyorum. Burada işte kimisinde yüzde iki vergi oldu, kimisinde yüzde bir oldu, kimisinde olmadı. Vergi kısmında falan değilim ben. Ama konusu suç teşkil eden bir nedenle dahi kazanılmış olsa bu paraların Türkiye'ye getirilmesi durumunda hiçbir şekilde soruşturulmayacağını, hiçbir şekilde vergi inceleme yapılmayacağına ilişkin buralarda kanun çıktı. Ve biz dedik ki bak bu Türkiye'yi çok sıkıntıya sokar, Türkiye gri listeye gider demiş ki zaten gri listeye de girdi. Şimdi birinci neden bu. Siz bu kanunları çıkartırsanız bundan sonra olacaklarla ilgili tabii sorumluluk zaten üzerinize demektir. Birinci neden buydu. Şimdi hatta burada tabii kaynağına bakılmaması, elbette yurt dışında kaynağımız varsa gelsin. Yani neyden olursa olsun şeklinde bir, bir tanımlama olabilir mi? Yani silah kaçakçılığı, uyuşturucu parası da olsa Türkiye'ye getir, ben senden beş kuruş vergi almayacağım ve onunla ilgili olarak hiçbir soruşturma, hiçbir vergi incelemesi yapmayacağım diyorsunuz. Sanayicinin canını çıkartıyorsunuz vergi incelemeleri, özellikle muhalifse vergi incelemeleri adı altında, fakat bu tür paralara hiçbir şey yapmayacağız garantisini veriyorsunuz. İşte o yüzden e, Türkiye maalesef bu tür şeylerle anılır oldu. Şimdi bakıyorsunuz tabii bu söylediklerimizin hepsinin bir altyapısı var değerli arkadaşlar. Ödemeler dengesinde net hata ve noksan diye bir kalem vardır. Bu kalemin temel şeyi şudur. İki tane nedenle burada para olabilir net hata noksan. Birincisi istatistik olarak bazı şeyleri e, ölçemiyorsunuzdur, hatalı ölçüyorsunuzdur. Orada bir şey oluşabilir. Ama daha önemlisi, bu bizimki bundan kaynaklanmıyor büyük ölçüde. Çünkü ondan kaynaklanıyorsa diyelim ki hep atıyorum bir milyar dolar civarında fazla çıkar. Kimi zaman on milyar dolar giriş, kimi zaman on milyar dolar çıkış oluyorsa bu hatadan kaynaklanan bir şey değil. Bunun anlamı şu: kaynağı belirsiz para girişi. Bakın bunlar ödemeler dengesinde belli. Özellikle, özellikle seçim dönemlerinde tek tek burada rakamları var. Bunların hepsini çıkarttım. Yani mesela iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde Mart, Nisan, Mayıs aylarında on beş milyar dolar Türkiye'den çıkıyor. Bir anda çıkıyor. Seçim sonucu belli ki istedikleri gibi oluyor. Hemen on altı nokta üç milyar dolar giriyor. Mayıs ayında bir dalgalanma oluyor. dokuz milyar çıkıyor. Ondan sonra geliyor on milyar giriyor. Bunun geriye doğru baktığımızda bir sürü rakam var. Rakama boğmak istemiyorum. Helal kazanılmış bir para değerli arkadaşlar. Seçimin sonucuna bağlı olarak bir, bir ülkeye girer çıkar mı? Yani paranla ilgili bir problemin yoksa senin, Niye girsin çıksın? Herkes işinde gücünde. Ama para problemli bir paraysa yarın iktidar değişir, ben soruşturma geçiririm, ben sıkıntı çekerim dersen işte seçim öncesi çıkartıyor. Seçim sonrasında oldu doğru bizim iktidar devam ediyor diyor. Seçim sonrasında tekrar sokuyor. Dolayısıyla net hata noksan kalemi, bakın bütün dünyanın konusu. Türkiye'de net hata ve noksandan girişlerin bu kadar yüksek olması, kimi yıllarda elli yedi milyar doları bulduğu dönem oldu. Bu kadar yüksek para giriş ve çıkışı olmaz arkadaşlar. Bu hatayla açıklanacak bir şey değil. Bu işte az önce söylediğim konusu suç teşkil eden işlerden kaynaklanan paralardır. Şimdi mesela bir Dilan Polat rezaleti yaşıyoruz. Değil mi? Rezalet derken İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı işin doğru olduğunu bulduğumu söylüyorum. Yani bu küçük bir şey. Türkiye'de yaşananların çok küçük, çok küçük sembolik bir örneği. Ama bunların nasıl rol modeli olduğu, nasıl işte zamanlı İçişleri Bakanı'yla böyle üç saat içerisinde istediği şekilde konusunu gündeme görüşebildiği konusu da sizin takdirlerinizi arz ediyorum. Yani devlet neredeydi? Yani Dilan Polat meselesini bir tane avukat çıkartıyor. Bu devletin masağı yok mu? Yani Dilan Polat meselesi küçük de bu küçüğü dahi çıkartamıyor. Gelir idaresi yok mu? Teftiş kurulları yok mu? Milyonlarca lira para harcıyoruz. üç bin lira, beş bin lira vergi veriyor bu insanlar. Ve bunları göstere göstere yapıyorlar. Nerede bu devletin kurumları? İşte siz bunların üzerine gitmezseniz Türkiye işte uyuşturucuyla, şunla bununla, kara parayla anılır. Bunun bedelini kim çekiyor değerli arkadaşlar? Bunun bedel, bedelini millet olarak ödüyoruz. Güvensizlik olarak ödüyoruz. Risk primi olarak ödüyoruz. Bakın en son hazine yüzde kırk iki nokta iki ile borçlandı iki yıllıkta. Yıllık faizi yüzde kırk iki. Döviz cinsinde yüzde on.
Tamamlayın Sayın Usta.
Bu ülke döviz cinsinden yüzde onun üzerinde borçlanıyor. Bu güvensizlik ortamının yarattığı bir şey bu. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Fakirin fukaranın üzerine biniyor işte şey, Mehmet Şimşek. K D V artırdı, Ö T V artırıyor, harçlar artırıyor, bilmem ne artırıyor. Kardeşim komisyonda söyledim, niye bu alanın üzerine gitmiyorsunuz? Burada kocaman bir vergilendirilmemiş alan var. Bunların üzerine niye gidilmiyor da vatandaşın üzerine gidiliyor, vatandaşa ceza kesiliyor. Gençlere K Y K borcunu ödemedi diye gençlere haciz gelen bir ülke yaşıyoruz. Milyarlarca dolar oralarda paralar var, vergilendirilmeyen paralar var, oralara gidilmiyor. İşte bunun sonucunda ne oluyor? Türkiye hukukun üstünlüğünde iki bin on yediden bu yana on beş basamak kötüleşiyor. Yolsuzluk algı endeksinde iki bin on sekizden sonra yirmi üç basamak kötüleşiyor. Özgürlük endeksinde iki bin on yediden bu yana kırk dokuz basamak kötüleşiyor. İnsani özgürlük endeksinde yirmi üç basamak, efendim ekonomik özgürlük endeksinde on yedi basamak kötüleşiyor. Böyle şeyler oluyor. Bizim hükümete çağrımız şudur. Bu konuların üzerine gidilsin. Sizden de beklenti.
Öneri üzerine Saadet Partisi grubu adına söz talebi İstanbul Milletvekili İsa Mesih Şahin'e aittir. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubunun bozulan kamu güvenliğinin yeniden ihdası ile ilgili, organize suç örgütleriyle ilgili vermiş olduğu önergeye dair grubumuz adına söz almış bulunuyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet değerli e, milletvekilleri, neyi konuşuyoruz?
Bozulan kamu düzenini konuşuyoruz. Türkiye'de artık cirit atar hale gelen organize suç örgütlerini konuşuyoruz. Kara para aklamaları konuşuyoruz. Esasında AK Parti iktidarı Türkiye'de bir dönem bu konuda çok iyi sınav vermiştir. Yiğidin hakkını da vereceğiz ama yiğidin günahını da masaya yatıracağız. Evet, bir dönem iyi bir sınav vermiştir. Türkiye'nin gündeminden suç örgütleri, çeteler, mafya diye bir şey kalmamıştı. Ancak son yıllarda, son yıllarda Türkiye'de kamu düzenliği, e, kamu düzeni öyle bozuldu ki, kamu düzeni öyle bir hale geldi ki artık suç örgütü liderlerinin maalesef siyasilerle, devlet adamlarıyla görüntü verdiği dönemlere geldik. Bizim bu itirazımızı esasında şu anki mevcut İçişleri Bakanı da doğrulamaktadır. Neyle doğrulamaktadır? Önceki döneme sorduğu hesapla doğrulamaktadır. Arkadaşlar, mevcut İçişleri Bakanı yaptığı her doğrunun arkasındayız. Her gün bir suç örgütüyle mücadele ediliyor. Her gün, her gün paylaşılıyor. Polis e, arabaları gece operasyonlara çıkıyor. Bunların hepsini destekliyoruz. Ve burada bir devri sabık yaratılıyor. Neyi kastediyorum? Devri sabık kavramı normalde bir iktidarın kendinden önceki iktidara hesap sorması anlamına gelir. Ama burada bir bakan kendinden önceki bir bakana hesap soruyor. Kendinden önceki bakanın birikmiş olan bütün olumsuzluklarına hesap soruyor ve önceki dönem İçişleri Bakanı devri sabık olarak yaratılıyor ve bu konuda sonuna kadar da bunun da doğru olduğunu ifade ediyoruz. Değerli milletvekilleri, bu konuyu konuşurken bir atasözü aklıma geliyor. Tamahkar ile sahtekar birbirini çabuk bulur. Tamahkar bir şeyi aşırı isteyen, ölçüsüz isteyen anlamına gelir. Devlet adamı kişiliğini, eğer siyasetçi ve devlet adamı kişiliğini ilkeler üzerinden oluşturamamışsa süreç üzerinde zaafları oluşuyor. Paraya tamah ediyor, paranın esiri oluşuyor. E, paranın esiri haline geliyor. Güce, koltuğa tamah ediyor, gücün koltuğun esiri haline geliyor. Süreç içerisinde devlet adamı kendine göre kazanım olarak gördüğü bu zaafları korumak için de her türlü hukuksuzluğa başvurabiliyor. Ve bir yerden sonra tamahkarın, ölçüsüz istekte bulunanın yolu sahtekarla, yani kirli düzenin adamlarıyla birleşiyor. Türkiye'nin bir vakit yaşadığı sorun budur. Şimdi biz bu sorunu aşmak zorundayız.
Tamamlayın Sayın Şahin.
Şimdi biz bu sorunu aşmak zorundayız. Bu sorunu neyle aşabiliriz? Bu sorunu şeffaf bir kamu düzeniyle aşabiliriz. Bu sorunu biz ancak hukukla, sağlam bir hukukla aşabiliriz değerli milletvekilleri. Burada, burada bu süreçlerin, hukuksuzlukların, çetelerin, kara paranın sorgulanmasından en başta iktidar çekinmemelidir. Buyurun beraber sorgulayalım demelidir. Burada şeffaf bir kamu düzeninden bahsediyoruz. Bir bakanın, bir bakanın yanlışlıkla devletin emanet ettiği kredi kartıyla bir çikolata aldı diye istifa ettiği bir siyasi ahlaktan bahsediyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in kadı önüne çıkarıldığı bir adalet anlayışından bahsediyoruz değerli milletvekilleri. Evet, İYİ Parti grubunun vermiş olduğu önergeyi destekliyoruz. Buradaki hukuksuzluklar, buradaki e, bütün olumsuzluklar, usulsüzlükler araştırılsın diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Öneri üzerine Hakların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına söz talebi Mersin Milletvekili Perihan Koca Doğan'a aittir. Buyurun Sayın Doğan.
Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Malumunuz kamuoyunda çokça bilinen Dilan ve Engin Polat çiftine yönelik operasyon, bir T V kanalında alt futbol liglerindeki büyük paralarla satılan maç biletleri, bahis ve şike iddialarıyla ilgili çok sayıda haber bugün kamuoyunda dolaşımda. Dilan ve Engin Polat çifti ve onlarla birlikte çalışan şahıslara yönelik operasyonlarla birlikte Mali Suçları Araştırma Kurulu MASAK, kara para aklayanlara yönelik sanki çok cesur bir operasyon yürütüyormuş gibi ne yazık ki iyimser bir iklim oluşturulmaya çalışılıyor. Ben buradan sormak istiyorum. Gerçekten öyle midir? Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bugün kara para aklayan tek çete onlar mıdır? Örneğin şu anda gözümüzün önünde Türkiye futbol liglerinde alt kategorilerde mücadele eden Tuzla Spor'la ilgili iddialara yönelik MASAK neden hiçbir soruşturma yürütmüyor? Gazeteci Murat Ağırel'in iddiasını hatırlatmak istiyorum değerli milletvekilleri. T F F birinci Liginde mücadele eden Tuzla Spor'un maç biletleri fiyatı nasıl dört bin T L olabiliyor? Bu biletler nasıl beş bin T L olabiliyor? İddiaya göre duymuşsunuzdur, kulübün başkanı Bulgaristan'da bir bahis şirketinin ortağıdır. Geçtiğimiz hafta sonu oynanan maça bilet almaya çalışan gazeteci Murat Ağır-, Ağırel ilginçtir ki bu kadar yüksek meblağlara rağmen maç biletlerinin büyük kısmının satıldığını görüyor. Ama ne yazık ki gelin görün ki maç başladığında tribünlerde sadece ve sadece üç dört taraftar maç izliyor. Tam da burada sormak istiyorum, Bulgaristan'da yasa dışı yollarla kazanılan bahis paraları bilet fiyatlarıyla aklanıyor olabilir mi? Öte yandan Tuzla Spor Keçiören maçına Bulgaristan'dan oynanan büyük bahis oranına ne diyeceksiniz iktidar milletvekilleri? Çünkü skor tam da bahisçimizin istediği gibi bitiyor. Bahisçimiz birkaç milyon T L kazanıyor ve tüm bunları yan yana koyduğumuzda devasa bir suç tablosu önümüze çıkıyor değerli milletvekilleri, ama ne yazık ki bu suç tablosuyla mücadeleye de bakmak gerekiyor. Söylemde Dilan ve Engin Polat olayında kara para aklayanlarla son derece iyi bir mücadele verildiği ifade ediliyor ama bunlarla ilgili etkin bir soruşturma yürütülmüyor ne yazık ki. Buradan ifade etmek isterim, eğer derdiniz gerçekten kara para aklayanlarla mücadele olsaydı bu iddiaları gerçek anlamda araştırırdınız. Eğer derdiniz gerçekten kara parayla mücadele olsaydı bugün buraya bir kanun teklifiyle gelirdiniz.
Eğer gerçekten kara parayla mücadele ediyor olsaydınız, vekili olduğum Mersin ilinde defalarca gündeme gelen uyuşturucu, silah ve yakıt kaçakçılığı ile ilgili kapsamlı bir soruşturma yürütürdünüz.
Tamamlayın Sayın Doğan.
Ancak bugün tam tersi bir yerden ceza kanununda kara para aklamayla ilgili dişe dokunur ne yazık ki bir yasa bile yok. Öte yandan sormak istiyorum, İstanbul Finans Merkezi'ni kurarak Orta Doğu ve Avrupa'nın kirli paralarını yatırım ara- aracına dönüştüren siz değil miydiniz? Sizin kara para aklanmasıyla bir derdiniz yok. Buradan bir kez daha açıkça ifade edelim. Eğer böyle bir derdiniz olsaydı MASAK bu kadar işsiz kalmazdı. Çünkü söyleyelim, MASAK'ın bugüne kadar elinden tutan mı vardı ve neden şimdiye kadar herhangi bir araştırma komisyonu kurulmadı? Yine soralım, eğer bir araştırma komisyonu kurulması önünde engelseniz, eğer bir kara para aklama araştırmasına başlanır.
Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Antalya Milletvekili Cavit Arı'ya aittir. Buyurun Sayın Arı.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, kara para aklama, vergi kaçakçılığı gibi suçların araştırılmasıyla ilgili ülkemizde ne yapılıyor? Öncelikle onu konuşmak gerekir. Vergi barışlarıyla ülkemizde kara para bir taraftan yasallaştırılıyor, bir taraftan da yurt dışındaki paralar, varlıklar transfer edilerek mali yükümlülüklerden kurtuluyor. Bu iş nasıl yapılıyor derseniz, işte bu iş maalesef ki ülkemizde çıkarılan yasalarla gerçekleştirilmekte. on iki yıllık on iki yıldır A K P iktidarı döneminde altı kere varlık barışı yasası çıkarılmış durumda. Bu yasa, yasalarla yurt dışında, özellikle yurt dışında bulunan para, döviz, altın, hisse senedi gibi değerler Türkiye'ye sokulmakta ve özellikle de son çıkarılan yasayla da işte bildirilen varlıkların değer üzerinden yüzde üç vergi ödenerek yasallaştırılmakta. Varlık barışı dediğimiz yasal düzenleme ilk defa iki bin sekiz tarihinde bazı varlıkların milli ekonomiye kazandırılması hakkında kanunla yürürlüğe girdi. İşte bu bazı varlıklar dediğimiz nedir? Bazı varlıklar içerisinde konusu, yani kaynağı suç teşkil eden paralar dahi bu yasa kapsamında ülkemize sokulmuş durumda. Ee, şimdi şunu söyleyelim. Öyle ki hiçbir soruşturma ve vergi incelemesi yapılmama taahhüdü dahi bu yasalarla verilmiş bulunmakta. Bu uygulama sonucunda ne oldu derseniz, ülkemiz yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde kara para ve terörün finansmanıyla mücadelede önlemlerin yetersiz olduğu sonucuna varılarak ülkemiz gri listeye alındı. Bakın, gri listeye alınacağıyla ilgili kaygılar gerek genel başkanımız tarafından gerekse genel başkan yardımcılarımız tarafından yakın tarihlerde dile getirildi, kaygılar ifade edildi. Kara parayla ilgili gerekli önlemler alınmazsa ülkemiz gri listeye alınacak diye defalarca söylendi ama bırakın gri listeye alınmayı, yasal düzenlemelerle bu iş daha da desteklendi. İşte bunun sonucunda da Türkiye sayenizde gri listeye alındı ve böylelikle de dünya yönünden bakarsanız Türkiye'nin itibarı maalesef ki ayaklar altına alındı. Bunu da siz becerdiniz. Bizim e, talebimiz e, İYİ Parti tarafından verilen grup öner önerisini destek.
Tamamlayın Sayın Arı.
Kara para aklanması ve vergi kaçakçılığı gibi suçların araştırılması ile ilgili grup önergesini, önerisini destekliyoruz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Öneri üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talebi Çorum Milletvekili Oğuzhan Kaya'ya aittir. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grup önerisi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizin kürsüsünden aziz milletimizi ve sayın milletvekillerimizi saygıyla selamlıyorum. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması ve terörizmin finansmanının suçlarında suçlarına karşı uluslararası düzeyde mücadele ve standartların tespit edilerek idari ve adli tüm araçların ülkelerce etkin bir şekilde kullanılmasının oluşturması için en önemli uluslararası organlardan bir tanesi ülkemizin de üyesi olduğu Mali Eylem Görev Gücü F A F T'tır. Ülkemiz bu kuruluşa üyedir. yirmi yedinci dönemde F A F T'ın da önerileri doğrultusunda T B M M'de kabul edilen iki yüz kırk yedi sayılı kanunla ülkemizde suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanmasının önlenmesine yönelik bir, bir dizi düzenlemeler yapılmıştır ve etkin, cezalandırıcı düzenlemeler getirilmiştir. Yine altı bin dört yüz on beş sayılı kanunla başta olmak üzere beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suçla gelirlerin aklanmasının önlenmesi hakkındaki kanunla da değişiklikler yapılarak bu suçlara ağır cezalar getirilmiştir. Hükümetimiz, biraz önce söyledim, F A F T örgütünün de önerilerine dikkate alarak her türlü kara paranın aklanması, suçtan elde edilen gelirlerin el konulması, mal varlıklarının dondurulması için yasal düzenlemeleri geçen dönemde yapmıştır. Daha öncesinde de yapmaktadır. Yine AK Parti iktidarları kurulduğu günden bugüne kadar, kurulduğu günden bugüne kadar Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her türlü suçla, organize suç örgütleriyle, uyuşturucuyla, bahis kanun olmayan, kanuni olmayan bahis oyunlarıyla, organize suç örgütleriyle ve terör örgütleriyle kanundan aldığı güçle, anayasadan aldığı güçle mücadele etmiştir. Bu mücadelenin dünü bugünü yoktur. Hepsi beraberdir. Her türlü mücadele Cumhurbaşkanımızın iradesinde, onun kararlılığında devam etmektedir ve AK Parti'mizin milletten aldığı güçle ve kararlılıkla devam etmektedir. Burada bir devri sabıklık ya da birinin yaptığını birinin kötülemesi diye bir şey yoktur. Burada dün ne mücadele varsa bugün de aynı mücadeleyi tüm kararlılıkla, etkinlikle devam ettirmekteyiz. Yine milletimiz AK Parti'mizin ülkemize, suç örgütlerine ya da uyuşturucu kaçakçılarına yaptığı mücadeleyi görerek gerek on dört Mayıs'ta gerekse yirmi dört Mayıs'ta verdiği destekle partimizin, liderimizin kararlılığını bir kez daha ortaya koymuştur.
Tamamlayın Sayın Kaya.
Ben İYİ Parti grup önerisi aleyhinde olduğumuzu belirterek Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.